Selamlar herkese. Saatimiz 4:25 sabaha karşı. Birazdan sürüşe çıkmayı planlıyorum. Pamukkale'ye doğru süreceğim. Normalde biz bu videoda gidon boğazını değiştirecektik ama ben gidon boğazını değiştirdim. Onun videosunu çekemedim artık. Bu videoda sürüş videosu olacak. Bir saate kadar evden çıkmayı düşünüyorum. Önce bir şeyler yiyeceğim biraz. Ondan sonra da çıkarım. Bir şey yemeden dışarı çıkamıyorum. Yani sürüşe çıkamıyorum. Dönüşte birazcık halsizlik oluşuyor çünkü. En azından bir şeyler yemem lazım. Şimdi ben bir hazırlanayım. Ondan sonra çıkalım. Az önce bir duş aldım kendime gelebilmek için. İyi de oldu. Şimdi bir yumurta haşlayıp... Ne oldu lan, bu kırıldı mı yoksa? Şimdi bir tane yumurta haşlayıp onu yedikten sonra çıkarım herhalde. Bana arkadaşlar yaka mikrofonu önerebilir misiniz? Yani benim videolarda sesim az çıkıyor çünkü yaka mikrofonum yok. Yorumlarda bana yaka mikrofonu önerebilirseniz sevinirim. Akşamdan suyumu buzluğa koymuştum. Onu da alalım. Taş gibi. Başladık abi sürüşe.
Önümde iki arkadaş daha Pamukkale'ye doğru sürüyor. Baloncuklar görünüyor mu? Rüzgar da var ama sesim nasıl geliyor hiç bilmiyorum ya. Arkadaşlar bana bir yaka mikrofonu önerisinde bulunursanız sevinirim. Yorumlarda lütfen yazın bana. Evden çıkalı şimdi 17 kilometre falan oldu. Tahmini 25 kilometre falan benim evden Pamukkale. Bir de bunun dönüşü var. 50 kilometre civarı bir yol yapıyor. Normal günlük antrenman için ideal bir mesafe. Baloncuklar belli oluyor mu acaba ya? Neyse yakından birazdan çekerim bir daha. Abi sabah serinliğinde bisiklet sürmesi gibi yok ya. Şehir içi biraz daha sıcaktı ama burası serin. Yani bir saate gene hava sıcaklaşır ama çok sıcak abi havalar. Sabah erkenden çıkmazsan bisiklet sürme şansın yok yani. Sağlı sollu tarlalar var Pamukkale yolunda. Hiç görmeyenler için. Balonlar belli olmaya başladı. Güneş de çıktı.
Rüzgardan hiç dediğimi anlıyor musunuz bilmiyorum ama yapacak bir şey yok artık. Yaklaşıyoruz. Pamukkale yolunun en sevdiğim yönü bu emniyet şeridinin geniş olması. Çok rahat bir şekilde bisiklet sürebiliyorsunuz. Zaten en çok kullandığım rota da burası. Denizde en çok gittiğim yer Pamukkale'dir. Bulutlar güzel görünüyor ya. Hava çok güzel şu anda. Balonlar inmeden yetişebilir miyim diyordum ama yetişemedim. Bir tanesi havada. O da inmek üzere zaten. Evet, şimdi ben Pamukkale'ye geldim. Tabi beraberimde sizleri de getirdim. Şimdi sizler için biraz görüntü alacağım ama ondan sonra da geri dönüş yoluna döneceğim. Ortalama 25 kilometre oldu. 25'te dönüş 50 kilometre.
Balonlara yetişemedim. Balonlar inmeseydi size daha güzel bir görsel sunabilecektim ama balonlara yetişemedim. Şu travertenlerin olduğu kısma sanırım en son ortaokul gezisinde çıkmıştım. Bir de geçen sene arkadaşlarla antik şehre çıkmıştık. Hepsi o. Yani bir daha daha öncesinde çıktığımı hiç hatırlamıyorum yani. Artık yavaş yavaş dönüş yoluna geçiyorum. Hava çok sıcak olmadan dönmem lazım. Saat şu anda tam 7. Yani bir saate kalmaz sıcaklıklar başlayacak. Erken çıkmanın faydası. Nasıl ördeklerimiz, kazlarımız. Büyük bir ihtimal bunlar kaz galiba. Dönüş yoluna dönmeden önce Karahayıt yoluna doğru biraz daha tırmandım. Buradan döneceğim artık. Buradan da size bir manzarayı göstereyim şöyle. Denizli ileride.
Videonun kapanışını da artık evde yaparız. Şurası da Pamukkale.
Çok fazla sıcağa yakalanmadan kendimi eve atabildim sonunda. Bugün 15 Temmuz'du. Tatildi. Tatili fırsat bilip bir Pamukkale sürüşü yapmak istedim. Ancak tatil günlerinde zaten bisiklet binebiliyorum. Onun dışında işten dolayı bisiklet binemiyorum. Dostlar ben size videonun başında da mikrofon önerisinde bulunmanızı istemiştim. Ben Android telefonla çekiyorum videoları. Bu Android telefona uygun yaka mikrofonu bana önerebilirseniz yorumlarda bana yazın lütfen. Çünkü ses kalitesi çok düşük. Yani ses videolarda duyulmuyor. Yaka mikrofonu benim işimi görür diye düşünüyorum. Yorumlarda bana yazarsanız sevinirim. Videonun da burada sonuna geldik. Daha sonraki videoda görüşürüz artık. Hoşçakalın.